Bir gün öğle vakti inşaat alanında bir kız bir işçinin yanına geldi ve dedi ki, "Abi, kantine gidip biraz yemek yiyin. Bütün işçiler orada yemek yiyor." İşçi gülümseyerek nazikçe cevap verdi. "Benim için endişelenme, iyiyim. Sadece burada biraz durmam gerekiyor." Kız ona burada beklemenin ve topuklu ayakkabıyla yürümenin güvenli olmadığını anlattı. Aniden köşede duran bir sediri gördü ve şaşkınlıkla sordu. "Bu sedir burada neden var? Siz burada mı uyuyorsunuz?" İşçinin gözleri doldu ve yavaşça dedi ki, "Evet, bu benim, ben burada uyuyorum." Kız endişeyle sordu. "Neden şirketin yurdunda kalmadınız?" İşçi üzüntüyle cevap verdi. "Ben 6 aydır burada çalışıyorum ama müdür Maria bir gün bile yurtta kalmama izin vermedi. Hep aynı şeyi söylüyor, yer yok." Kız şaşkınlıkla dedi, "Neden şikayet etmediniz?" İşçi iç çekerek dedi ki, "Buraya ilk geldiğimde müdür Maria doğum gününü kutluyordu ve benden zarf istedi, bende hiçbir şey yoktu. İlk maaşımı alınca vereceğime söz verdim ama 6 ay geçti ve maaş bile almadım." Sonra iki çocuğu olduğunu, birinin okulda diğerinin yeni doğduğunu, annesinin hasta olduğunu ve evde süte bile para olmadığını anlattı. Bunu duyunca kız hemen müdürünü aradı ve dedi ki, "Hemen şantiyeye gel, sana önemli bir şey söylemem lazım." Müdür Maria gelince bahaneler uydurmaya başladı. Ama patron sertçe dedi, "Sen işçinin maaşlarını kestin ve benim paramla araba aldın. Bu hırsızlık, yolsuzluk ve yasal bir suçtur. Ayrıca her yeni işçiye kantin yemeği ve yurt yatağı rüşvet verilmeden verilmiyordu." Patron öfkeyle dedi, "Yarın sabah saat 9'a kadar bu işçinin tüm maaşı hesabında olacak ve öğleden sonra ofise gelip tüm açıklamayı yapacaksın." Sonra işçiye dönüp dedi ki, "Abi, bu benim sorumluluğum. Bunu yaşamak zorunda kaldığın için özür dilerim. Bugünden itibaren yurtta kalacaksın ve kantinde yemek yiyeceksin." Sonra cebinden 5000 dolar çıkarıp işçiye verdi. İşçi mahcup bir şekilde dedi, "Benim maaşım bu kadar bile etmiyor, sadece hakkım olanı verin." Patron nazikçe dedi, "Bu benim hatamın telafisi, benim görevim." Sonunda işçi dedi ki, "Biz hiçbir şey istemiyoruz, sadece saygı istiyoruz. Biz de insanız, sadece anlaşılmak istiyoruz." Patron cevap verdi. "Bunu hakkın olarak al, şimdi huzurla çalış. Bir şirketin asıl gücü işçileridir. Eğer biz işçilerimize saygı duymazsak hiçbir şey değiliz." Dostlar, eğer bu merhametli kadının davranışını beğendiyseniz videoyu beğenin ve yorumlara kırmızı kalp bırakın.